Evet, Hatay Valimizi görüyorum. Mustafa Bey, bizlerin sesini duyuyor musun?
Sayın Cumhurbaşkanım, duyuyoruz. Medeniyetler şehri Hatay'ımızın Antakya ilçesinin Dikmece bölgesinde toplu konut idaremizin Türkiye'nin en büyük ikinci toplu konut alanından sizlere şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz.
Hayırlı olsun ve şimdi kordeleyi şöyle bütün oradaki evlatlarımızın, kardeşlerimizin eline verelim ve makasla kordeleyi keselim. Buradaki kardeşlerimizin hepsine ev sahibi olarak takdim edilecek. Buyurun. Evet Sayın Valim.
Ya Allah, Bismillah.
Makasları Bismillah. Hayırlı olsun.